iOS 13 güncellemesiyle birlikte iPhone'a yeni gelen video düzenleme özelliğine bu videoda birlikte bakıyoruz. Daha öncesinde programsız olarak video düzenleyebiliyordunuz ancak bu özellikler kısıtlıydı. Peki yeni güncelleme ile birlikte hangi özellikler geldi veya hangileri değişti? Bu videoda isterseniz gelin bunlara bakalım. Hangisi işe yarar, hangisi kullanışlı olur birlikte inceleyelim. O zaman iyi seyirler. Herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte iPhone'a yeni gelen güncelleme ile birlikte telefonunuzu eğer iOS 13'e güncellediyseniz bazı değişikliklere gidildi. Eğer bunu kullandıysanız fark etmişsinizdir. Arayüzünden, düzenleme ekranından, telefonun görünümünden birçok ayarı aslında değiştirildi ve yeni görünümler eklendi. Diğerinden farklı olarak birçok özellik var. İsterseniz bunlar hangileri, nasıl çalışıyor birlikte bakalım. Şimdi bunun için şöyle bir tane video kullanmak istedim. Bu videoyu iPhone'un kendisiyle düzenleyeceğim. Herhangi bir uygulama veya bir şeyi kullanmayacağım. Daha önce de bir video çekmiştim ve o videoda kullanabileceğiniz 5 tane video editörünü tavsiye etmiştim. Aynı şekilde oynatma listeleri kısmından da bakarsanız iPhone'da kullandığımız birçok video düzenleme uygulaması, fotoğraf düzenleme uygulaması vesaire var. Onları da eğer izlemek isterseniz oynatma listelerinden kolayca ulaşabilirsiniz. Bu sefer diğerlerinden biraz farklı olacak. Herhangi bir uygulama olmayacak ve düzenlemeyi kolayca yapacağız. İsterseniz yeni gelen özellikler nelermiş birlikte inceleyelim. Şimdi düzenleme kısmına geçiyoruz ancak ondan önce sizden ufak bir şey rica edeceğim. Bunun için sadece aşağıdan kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. İsterseniz de videoyu izledikten sonra değerlendirebilirsiniz. Bu benim için yeterli olacaktır. Bana en büyük desteği bu şekilde verebilirsiniz. Şimdi dilerseniz nasıl video düzenleniyor buna bakalım. İlk önce videoyu açtıktan sonra sağ üst kısımda bir tane düzenle kısmı var. Buna tıklıyorum. Şimdi bu kısımda benim dikkatimi çeken şeylerden birisi diğerine göre daha düzenli bir tasarımı var. Mesela bu ekranı bir önceki ekranla karşılaştırdığınız zaman logolar falan daha seçilebilir halde ve daha böyle kullanıcının kolayca anlayabileceği şekilde tasarlanmış. En basitinden sol üst kenardan videonuzun sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Ekranın sağ üstündeki 3 noktaya tıklayıp videonuzu başka uygulamaların içerisinde açabiliyorsunuz. Video uzunluğunu düzenlemek için ufak bir çentik var. Şunu şöyle sağa sola kaydırarak kolayca videonuzu istediğiniz yerden başlatıp istediğiniz yerde bitirebilirsiniz. Bence bu diğerine nazaran daha güzel ve daha kolay kullanacağını düşünüyorum. Çünkü diğerinde şunu kaydırırken çok küçüktü. Yani dokunurken zorlanıyordum. Ki telefonum 7 Plus olmasına rağmen dokunurken zorlanıyordum. Bunda öyle bir sorun kalmamış. Açıkçası beğendim. Şimdi gelelim diğerlerine, başka neler eklenmiş. Altta gördüğünüz gibi 4 tane buton var. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. İkinciye bakalım. İkincide de gördüğünüz gibi bir ayarla kısmı var. Buradan videonuzun parlaklığını, renk sıcaklığını vesaire ayarlayabilirsiniz. Videonuzun rengi, parlaklığı, pozlama değerleri vesaire istediğiniz gibi değilse bu kısımdan kolayca ayarlayabilirsiniz. Mesela şu şekilde.
Otomatik kısmına tıklarsanız bakın gördüğünüz gibi videoya kendisi otomatik bir filtre ekledi. Tekrardan bunu tıklayıp mesela kapatabilirsiniz. Otomatik parlaklık haricinde diğer modlara bakacak olursak mesela burnun yanındaki artı butonuna tıklarsanız pozlama değerlerine bakabilirsiniz. Mesela pozlama değerlerinde de şöyle oluyor. Bunu sağa doğru kaydırdığınız zaman böyle beyazlığı aşırı derecede artırıyor. Yani bu genellikle böyle karanlık ortamlarda çekilen fotoğraflarda çok işe yarayacaktır. Daha doğrusu videolarda. Tekrardan sola doğru kaydırırsanız da aşırı parlak çektiğiniz videoların parlaklığını kısabilirsiniz. Bayağı bir özellik var ama ben hızlıca göstermek istiyorum. Işıklı alanlarda şöyle gördüğünüz gibi rengin aşırı yoğun olduğu ortamdan böyle gri arasında geçiş yapabilirsiniz. Gölge kısmında da şöyle görmüş olduğunuz gibi en solda yani 100 derecesinde gölgeyi neredeyse tamamen kaybedip burada ise gölgeyi aşırı derecede artırıyor. Kontrast kısmında şöyle görmüş olduğunuz gibi rengi çok koyulaştırdı. Bu da tam tersinde rengi gri ve renkli arasında bir şey yaptı. Yani bayağı bir bozdu. Tabi bunları ayarında kullanırsanız çok güzel videolar çıkarabilirsiniz. Parlaklık kısmından da olmazsa olmazımız bildiğimiz parlaklık ayarını artırıp siyah nokta kısmından da şu şekilde rengin koyuluğunu birazcık artırabilirsiniz. Bu siyah nokta çok işe yarar. Hani aşırı derecede videoyu bozmadan artırıyor. Onun haricinde işinize en çok yarayabileceklerden birisi bu. Doyma ve renklendirme. Yani şu titreşim ve doyma kısmı. Doyma kısmında bakın şöyle rengin parlaklığını çok artırdı. Suyun renginden anlayabilirsiniz. İlk videomuz buydu, filtresiz. Bu rengin çok yoğun olduğu hali. Hatta şu anda ekranda ikisini de görebilirsiniz. Titreşim kısmından da gördüğünüz gibi daha böyle abartmadan birazcık artırıyor. Burada da böyle griye yakınlaştırıyor. Sıcaklık kısmından şöyle videonuzun pembe ve mavi tonları arasında daha çok. Burada da görmüş olduğunuz gibi yine pembe ve yeşil arasında hareket ettirebiliyorsunuz. Netlik kısmında videonuzun netliğini artırabiliyorsunuz. Şu anda yatın halatına dikkat edin. Oradan rahatlıkla görebilirsiniz ne kadar netleştiğini. Şu anda daha düzgün. Bence bu daha güzel. Tanım kısmından şu şekilde artırabiliyorsunuz. Derinliği artırdı. Parazit azaltmada ekranda gördüğünüz böyle puslu hafif sisli görüntüyü azaltıyor. Minimuma indiriyor. Tabi bunun yanında da videoyu oldukça keskinleştiriyor. Dıştan solmada da şu gördüğünüz, bunun yanlış hatırlamıyorsam ismi vinyetti. İçeriye doğru böyle hafif siyahlık veriyor. Muhtemelen en solda da beyazlık verecek. Tahmin ettiğim gibi. Bu şekilde videonuza karanlık ya da aydınlıklık ekleyebilirsiniz. Bir sonraki kısımda da burada filtreler var. Bu filtreler bildiğiniz daha önce de fotoğraflarda kullandığımız filtrelerin aynısı. Sadece videoya uyarlanabilir halleri. Canlı var, canlı sıcak var, canlı soğuk var, dramatik var, dramatik sıcak vesaire bayağı bir mod var. Buradan da videonuzu siyah beyaz yapabilirsiniz. Ve bunların aşırı yoğun olduğunu düşündüğünüz yerde mesela canlı güzel, bayağı güzel. Ya da mesela şey kullanalım, dramatik. Bunu çektiğiniz zaman en solda orijinal video, en sağda filtreli video. Tabi bu filtrenin yoğunluğunu buradan ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde filtre ve renk ayarı yapabilirsiniz. Şimdi bunları iptal ediyorum. Bir tane sadece canlı filtre ekleyelim videonun daha böyle güzel durması için. Şimdi diğer kısma geçelim. Buradan da video döndürmeye bakabiliriz. Bu kısımdan video döndürebilirsiniz, kırpabilirsiniz. Eminim hepinizin en çok aradığı özelliklerden birisi video kırpma ve birisi de video döndürmeydi. Şimdi video kırpmadan kastım eğer videonun uzunluğunu kısaltmaksa baştakini yapabilirsiniz. Videonuzun görüntü kısmını kırpmak istiyorsanız da şu şekilde oynatıp İstediğiniz kesimden, istediğiniz yerden kesebilirsiniz. Onun haricinde bunun belli bir kesim kısımları da var. Mesela bozmadan küçültmek istiyorsanız şurada görmüş olduğunuz crop aracına tıklarsanız şurada gördüğünüz gibi özgün, serbest, kare vesaire birçok seçim aracı var. Bunları da buradan kullanarak kesebilirsiniz. Mesela özgün deyip tekrar şunu küçültelim. Mesela 16'ya 9'luk bir video bu. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz mesela. Bunu da şöyle 9:16 olarak ayarlayabilirsiniz. Buradan istediğiniz ölçüde kırpıp kesebilirsiniz. Kesme işlemini bu şekilde yapabilirsiniz. Sol üst kısımdan da videonuzu döndürebilirsiniz. Tekrar şu kesim kısmına döneyim. Şimdi bu kısımlarda da video döndürmeler var. Video döndürmeye bakacak olursak da şu şekilde yapabilirsiniz. Sol üstten videonuzu simetrik olarak yansıtabilirsiniz. Onun haricinde videonuzu da döndürebilirsiniz. Onun yanındaki kısma bastığınız zaman videonuzu olduğu gibi döndürecektir. Bu döndürme tam anlamıyla 90 derecelik açılarla döndürüyor. Ama bunu istediğiniz açıda da döndürebilirsiniz. Bunun için de şu görmüş olduğunuz çizgiden kılavuz çizgileri yardımıyla daha düzenli bir şekilde döndürebilirsiniz. Mesela şu şekilde daha düzgün duruyor. Bu kısımlardan şöyle perspektif olarak buradan da böyle döndürmeler mevcut. Hatta sizler için bir tane video çekip orada göstereceğim. Böyle çok anlaşılmıyor. Şu anda kameraya girdim. Bir tane video çekelim. Böyle ufak minyon var. Gel seni şuraya koyalım. Şimdi sana dur hatta ışık açayım. Böyle çok karanlık oldu. Bir tane video çekelim şu şekilde. Böyle bir tane video çektim. Şimdi düzenle deyip bir de buna bakalım. Şuradan döndürme kısmını açıyorum. Hatta ben bunu en başa getireyim. Çünkü o dikey kısmı en başta çektik. Şimdi mesela dikey çektikten sonra şunu yapabilirsiniz. Şunu tekrar şöyle kaydıralım. Bunu en baştan bir oynatalım. Nasıl olmuş? Dikey olmuş ama çok saçma duruyor şu anda. Ya tam tepeden çektiğiniz videolar değil aslında. Bu birazcık da şu yani gösterdiğim açıyla çektiğiniz videolar. Tam tepeden çekmiş olduğunuz değildi. Şunu bir sıfırlayayım. Hani şu açı olabilir, bir tık aşağısı olabilir. Bunlar için gayet güzel olacaktır. Bunda da şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde döndürebilirsiniz. Ona uygun bir tane sahne bulayım hemen. Bakın şuradan seçiyorum. Bunu döndürdüm. <laughs> Aşırı saçma oldu. Bunu da bu şekilde döndürebilirsiniz. Videonuzu şu şekilde döndürebilirsiniz. Döndürme kısımları bu şekilde. Kırpmak isterseniz de ekranın kenarlarında şu gördüğünüz beyaz kısımlardan tutup mesela istediğiniz yere bırakırsanız videonuzu bu şekilde kırpacaktır. Kırpma döndürme işlemlerini bu sayfadan halledebilirsiniz. Hepsi oldukça kolay. Dediğim gibi birçok özelliği buradan kolayca kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu kaydedeceğim. Bunun için ne yapalım? Şöyle az bir şey buradan döndürelim. Şöyle birazcık yatay döndürelim. Bir de şöyle bitti diyorum. Ve videonun kaydetme işlemini bitirdikten sonra size ilk ve son halini karşılaştıracağım. Gerçek halinde bir şey yok ama neyse izletirim size.
Videonun bitmiş halini görüyorsunuz. Simetrik döndürme özelliği bayağı bir videoyu bozdu. Bu tarz efektleri de kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi eski sürümden bayağı bir farkı var. Tamamen video düzenleyemiyorsunuz ama bence buna birkaç tane daha eklenmesi gereken şeyler var. Müzik ekleme, yazı ekleme, hız değiştirme gibi bence özellikler de eklenirse çok güzel olur. Ben beğendim açıkçası. Siz de beğendiyseniz yorum olarak yazabilirsiniz. Fikirlerinizi merak ediyorum. Yavaş yavaş bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoyu değerlendirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.